Kuyum Haber'den herkese merhaba. Antalya'dan hemen sonra da Gaziantep Jewellery Show'un heyecanı başlayacak. O da çok güzel biliyorsunuz. Üçüncüsü düzenlenecek bu yıl. Gaziantep Jewellery Show'u konuşacağız. Hem Gaziantep Kuyumcular Odası Başkanı Sayın Tuncay Tabur konuğum hem de Esra Fuarcılığın firma sahibi Sayın Faruk Aşık konuğum olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Faruk Bey, önce başkanımızla müsaadenizle başlıyorum. Efendim şimdi Antalya'dayız ama Antep için de geri sayım başladı diyelim. Nasıl bir fuar bekliyor bu yıl özellikle kuyumcu esnafımızı?
Faruk Bey ile beraber bir fuarsa süper geçecek. Yani bu konuda çok eminim çünkü tecrübemiz var. 3 yıldır bu fuarı yapıyoruz. Kendine sizin nezdinizde teşekkür ederim. Sağ olsun. Güzel katılımcılarımız var. Bu yıl daha da güçlü ve heyecanlı geliyoruz. Buradan sizin vesilenizle esnaflarımızın hepsini davet ediyoruz. Gelsinler, hem bize destek olsunlar hem de ayaklarına gelen yeni ürünleri, güzel modelleri, yeni firmaları tanısınlar. Ona göre ürünlerini alsınlar. Sezon öncesi inşallah hayırlı satışlar olur, güzel bereketli bol satışlar olur. Biz umutluyuz, bekliyoruz.
Tabii fuar özellikle sektörümüze renk katıyor, hareket getiriyor. Gaziantep'e de renk katıyor. Evet. Siz neler söylemek istersiniz Faruk Bey?
Öncelikle sizler de hoş geldiniz Antalya'mıza. Sağ olsun Tuncay Başkanımız da Antep'te birlikteyiz ama bizi hiçbir yerde, hiçbir organizasyonumuzda yalnız bırakmıyor ve ilk günden beri de desteklerini bizlerden esirgemiyor. Bu konuda da ben şahsım ve firmam adına kendisine teşekkür ediyorum. 20-22 Haziran tarihlerinde Gaziantep Shimall Otel'de yine bu sene muhteşem bir fuara imza atmayı planlıyoruz ve bunun için uzun zamandır çalışıyoruz. İnşallah tam sezon alışverişlerinin olduğu tarihte ki bu sene biliyorsunuz tarihimizi tekrar kendi tarihine, sezonun kendi Antep fuarının gerçek tarihine aldık.
Güzel bir tarih.
O yüzden bununla alakalı yine Cem Cem Kuyumculuğu'nun sponsorluğunda muhteşem bir fuar yapacağız. Allah'ın izniyle zaman buradan çıkacağız. Buranın da pazar akşamı organizasyonu elimizin yüzümüzün akıyla temizledikten sonra bütün varımızı yoğumuzu tekrar Antep'e vereceğiz. Buradan bütün sektör temsilcilerimizi, dostlarımızı, arkadaşlarımızı Shimall Otel'e bekliyoruz.
Başkanım, Antep fuarı bir gelenek haline geldi artık.
Tabii tabii.
Bu yıl herhalde daha da güçlü dediniz, renkli dediniz.
Şimdi Faruk Bey'le beraber fuar şeyini değiştirdi, ufkunu değiştirdi. Yani bizde otelde, Shimall Otel'de yapıldığı için otel konseptli diyebilirim Türkiye'nin tek fuarı. Yani böyle bir, çünkü kuyumculuk sektöründe böyle bir fuar hiç yapılmadı. Bizim esnaflarımız da katılımcılar da bu işten çok memnun kaldı. Yani ben de dahil ayrı bir havası, ayrı bir atmosferi var. Bir de en güzel şey Faruk Bey her yıl farklı bir firma. Cemcem Baştacı her zaman için sponsorumuz. Gaziantep önemli. Onlar için de bizim için de kendileri önemli. Ama en sevdiğim şey yenileri, hep yenileri buluyor. Yeni firmaları getiriyor. Yeni firmalar demek yeni ufkun açılması demek. Yeni bir müşteri portföyü demek. Bizim için de yeni ve güzel çeşitler demek.
Ondan dolayı bu fuarın daha güzel geçeceğini, yani diğer fuarlarımız da çok şükür çok güzel geçti. Ama her birisi birinden daha güzel geliyor. İnşallah da kazasız belasız atlatır yapar bitiririz.
Başkanım, bir de fuarların standardını Faruk Bey her sene yukarı çekiyor.
Evet, zaten dedim ya biraz önce.
Yani hem burası hem Gaziantep.
Yükseltiyor. Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Şimdi bundan sonrası işte fuarcılık böyle olur, öyle diyelim.
Sizlere de teşekkür ederim.
Yani bir İstanbul Jewellery Show havası esiyor yani.
Ya çok büyük. Şimdi ben Faruk Bey'le bir konuyu bir defa konuştuk. Biz 50-60 firmayla fazlalaştıralım dedik. Başkanım böyle olsun, güzel ve elit olsun. Yani dağıtmayalım. Fuar merkezi Antep'te var mesela, istesek orada da yapabiliriz. Ama biz böyle alıştık. Böyle yapılmasını istiyoruz. Yani sanki daha elit ve daha güzel olduğunu düşünüyorum yani.
Hı hı.
Ondan dolayı da böyle devam edeceğiz herhalde.
Hem otel konsepti başkanımız vurguladı herhalde, güzel dönüşler geliyor herhalde bu konuyla ilgili size de.
Ben öncelikle başkanıma düşünceler için tekrar huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Çok sağ olsun teveccühü. Ama gerçekten hep söylediğim bir şey var. Biz birlikte güçlüyüz. Yani hem bizim hem odamızın desteğiyle, esnaflarımızın birliğiyle gerçekten biz otelde katılımcı ve ziyaretçinin rahatlığını, orada gelen misafirlerimizin daha elit ortamda daha kolay alışveriş yapma imkanı bulduğunu fark edince ve gelen karşı taraftan da taleplerin bu yönde kalmasını düşününce ya bu konsept bizi uzun yıllar bu şekilde devam ettirecektir. Başkanımın dediği gibi aslında otel çok daha maliyetli. Yani biz bu organizasyonu fuar alanında yapsak belki 5'te 1 fiyatına, ki katılımcılarımız için de daha ekonomik rakamlara fuara katılmaları beklenirken biz her sene çıtayı yükseltiyoruz. Her sene biliyorsunuz malum meşhur galalarımız, onlarda hacmi yukarı çıkartıyoruz. Bu yüzden inşallah bu konsepti önümüzdeki yıllarda yine devam ettireceğiz ve daha da elit hale getirmek için mücadele vereceğiz.
Daha da güzel geçti.
O zaman herkesi önce Antalya'ya sonra da Antep'e bekliyoruz.
Antalya artık burada. Bundan sonra Antep'e bekliyoruz.
Antep'e bekliyoruz.
Görüşürüz.
Herkesi, bütün sektör temsilcilerimizi Antep'te ağırlamak için bizler orada olacağız.
İnşallah.
Bütün sektör temsilcilerimizi bekliyoruz. Sizlere de teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Kolaylıklar diliyoruz. Sağ olun.